Merhaba, ben Betül. Bugün tam 2 yıl önce tüp mide ameliyatımı oldum ve bugünkü duruma göre verilmesi gereken %70'lik potansiyel ideal kiloma ulaştım. Benim tavsiyem bütün sağlık koşullarını düşünerek tüp mideden korkulmaması. İnsanların en büyük handikapı bu oluyor bence. Yapılan tüm araştırmalarda aşırı kilodan ve getirdiği yandaş hastalıklardan ölüm riski daha çok. Tüp mideyle bunun birçok şeyini aşıyorsunuz. Ben şeker hastasıydım. Yüksek kolesterol vardı. Şu anda bir tane bile ilaç kullanmadan hayatıma devam ediyorum. Doktorunuzu iyi araştırın. Mühim olan bu doktorun ehil kişilerce, yani işin ehil kişilerce yapılmasıdır. Benim en büyük tavsiyem düşünen herkesin Hasan Hoca'ya gelip bu işi bitirmeleri. Ben ameliyata girerken 100 kiloydum. Şu anda 65 kiloya ulaştım ama balayı dönemim bitmiş durumda. Kurallara uymanızı da tavsiye ederim.